Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Asaf'la birlikte şöyle bir açılış yapmak istedim. Yine siz videoyu izlemeden birkaç saat önce bu videoyu çekiyorum. Ya o kadar kafam dalgın ki bu videonun bildirimini daha önce yaptım ama açılış ve kapanış videosunu çekmeyi unuttum. Hemen size videonun içeriğinden bahsedeyim. Arkadaşlar Asaf ek gıdaya geçti. Ek gıdada ilk tadımını sizinle paylaşıyorum. Daha sonraki <laughs> videolarda diğer tadımlarını da sizinle paylaşacağım. Onun dışında Asaf'ın saçlarını kesiyoruz. Şu anda çiçek koydum görmeyin diye, sürpriz olsun diye. Videonun içinde göreceksiniz. Ailecek 6 aylık bir fotoğraf çekimi yaptık. Küçük bir fotoğraf çekimi olacak. Çarşamba günü de çıkan fotoğraflarımızı böyle sizinle slide şeklinde paylaşırım. Böyle bir 3-4 poz var sanırım. Daha önceki videolarda söylediğim gibi kayınvalidem, kayınbabam geldi. Güzel bir akşam yemeğini sizinle paylaştım. Ve Asaf'ın saç kesimine büyüklerimizin tepkisini çektim. Umarım keyifle izlersiniz. Çarşamba günü inşallah kayınvalidemin de içinde detaylı bir şekilde bulunduğu bir video çekmeye çalışacağım. Yani günlük rutinimiz nedir? Daha önceki videoda bahsetmiştim. Onu sizinle paylaşacağım. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gece hazırlığından şöyle başlayayım size. Tam 15 kişilik anneme sordum. Anne 15 kişilik nohut ıslatacağım ama çok fazla olmasın dedim. Kaç bardak koyayım dedim. 4 bardak koy dedi. Yani böyle gözüktüğüne bakmayın, bayağı tencerem büyük. Bu böyle bir kenarda dursun. Kayınbabam Sinop'tan geldi. Türk kahvesi hazırlayacağım şimdi. Arkadaşlar kahveyi yaptım. Bakın kahve makinesi şurada. Sabah kahvaltı bulaşıklarımız duruyor. Şimdi bunları ben bir şöyle lavabonun içine koyayım. Bulaşık makinesinde bulaşıklar var. Onları halledeyim. Bugün çok misafirim olacak. Videonun başında söylemişimdir. Hemen hızlıca halletmem gerekiyor. Bu arada Asaf da dedesiyle babaannesinin yanında oyun oynuyor. Arkadaşlar mutfağı toplamadan önce şöyle nohutumu süzeyim. Kaynamayı bırakayım. Soğanımı falan halledeceğim. Kayınbabam uyudu, kayınvalidem uyudu, Asaf'ı uyuttum. Geldim tekrar. Ben bu videoları arda arda çekiyorum ama aslında odaya çok sık gidip geliyorum. Hemen bunun suyunu süzelim, soğanları doğrayalım. Evet, suyunu değiştirdim. Yeni su ekledim. Altında yaktım. Kaynamayı bırakıyorum. Şimdi soğanlara başlamadan bulaşık makinesini halledelim. Bayağı böyle içi bir dolu. Şöyle. Hemen şunları da hallediyorum. Ve makine tamamdır arkadaşlar. Evet, soğanlarımı robotta doğradım. Bakın nohutlar da şöyle bir güzel kaynıyor. Soğanları salçada kavuracağım. Sonra ekleyeceğim. Arkadaşlar şöyle size nohutumun son halini göstereyim.
Buzluktan et çıkarmayı unuttum aslında. Etli yapabilirdim ama unuttum. Eltim yemek yapmış. O var. Pilav var. Hatta pilav şurada yanda. Şurada patates salatası. Şöyle eltim düdüklü tencerede kemikli et pişirmiş. Sulu sanırım. Açmadım. O gelsin öyle açacağım. Şu an evde değil. Size o kısımları gösteremedim ama arkadaşlar annem geldi az önce. Çorba yapıp getirmişti. Bu kocaman tencereyi vallahi evden taşıdı getirdi. Sağ olsun yengem de o şekilde yaptı. Bebekli olunca böyle yardımlar geliyor. Evet arkadaşlar, Aksoy ailesi şöyle bir üstten göstereyim. Abilerim, yeğenler, şöyle Furkan, Kenan, Faruk abiler, kayınbabam, babacığım geldi bugün. Ablacığım, görümcem. Şöyle hanımlar da yere oturuyorlar. Yengem, yeğenler. Annem de burada, diğer abim de burada. Herkese afiyet olsun.
Öyle bir şey öyle yok canım. Ha, lütfen.
Evet arkadaşlar, Asaf'ı fotoğraf çekimi için hazırlıyoruz. Yalnız Asaf hep kıyafet giyerken böyle hiç huysuzluk çıkarmaz. Çok güler. <laughs> Esra teyzesinin aldığı takımı giydireceğiz. Arkadaşlar alt takımını da giydirdik. Şimdi ben size detaylı olarak göstereceğim. Artık 6 ayı dolduğu için suratını da çok saklamama gerek yok ama fazlaca da gösteremeyeceğim. Bakın annem sizin için şöyle ayağa kaldırdı. Şu an burada ışık tam olmadığı için gösteremiyorum. Tam net belli olmuyor. <laughs>
Tamam.
Bakar mısınız? Ayak uçlarına basıyor. <laughs> Gidiyoruz.
Yıldı.
Gidiyoruz.
Siz alın.
Gel bakalım. Gel bakalım oğlum.
Heh, şimdi amcaoğlum bir elini yengem koy. Heh, bir elini de şöyle koluma doğru getir. Eğilme ama. Bozma. Gülümseyin azıcık.
Bak abi hadi. Tamam hadi.
Böyle.
Bak.
Bak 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 bak.
Asaf.
Aa. Piş, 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 piş. Böyle. Şimdi şöyle yapacağım.
Çocuğu o mu?
Evet.
Böyle mi duruyor?
Heh, çocuğu kucağına koy.
Evet.
Yani biraz daha gel böyle. Evet.
Böyle iyi mi abi?
Aynen. Güzel.
Kamil.
Piş, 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 piş.
Şu an Asaf ağlamıyor arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Ben dedim acaba sıkıntı olur mu? Ama şu an sakin.
Sen de yanına otur.
Tamam. Ya ben alayım ortaya doğru.
Heh, Sırta şöyle bakıyoruz.
Ben ne yapayım kankası?
Gel bakalım.
Vallahi böyle <laughs> gördük.
Bitti. Bitti arkadaşlar. Şimdi fotoğraflara karar vereceğiz. Sen istersen bebeği al, ben eşyaları alıp geleyim.
Alacağım.
Arkadaşlar biz fotoğraflarımıza karar verdik.
Benim fotoğraflarda tamam değil mi her şey?
Şöyle bilgisayardan size uzaktan göstereyim şöyle.
Şimdi benim şu kardeşimin
Bakın arka planı yeşil olan fotoğraflar bizim fotoğraflarımız.
kızı tüm fotoğrafları atmıştım ya ben şimdi geçen.
Karar verdik.
Bir tanesi yakışıyordu annem köy evinde.
Her fotoğraftan iki tane çıkacak. İkimiz de ailemize vereceğiz.
Şu de bana büyük verdiler.
Yani bir yedeği bizde duracak, bir yedeği işte kayınvalideme, bir yedeği de annemlere vereceğiz.
Çocukların hangisi şu olmaz video, şu olmaz.
Şimdi buradan annemlere gidiyoruz.
Hangisini seçelim?
Asaf tıraşı olacak. Onun vakti gelecek.
Bunlar olmaz. Şuradan bir tane kızının fotoğraflarını beğen.
Kayınvalideme sürpriz olacak. Bakalım saçlarının kesimine nasıl tepki verecek.
Aynen ya da bu olur, ya da şu olur, şu olur, ya da şu olur.
Kayınbabam da aynı şekilde. Annemle babam zaten saçları kesilirken görecekleri için onlara çok sürpriz olmayacak.
Çok bak, bunlar da yani şu büyüklerden şu.
Fotoğraf çekimi tamamdır. 6 aylık fotoğraf çekimi burada bitmiştir. Şimdi evimize gidebiliriz. Arkadaşlar şimdi annemin evine geldik.
Ah.
Dinleneceğiz. Eşim de zaten bugün işten gelmişti. Şöyle Asaf'ı indirdim. Saçını kesecek kişi bizim akrabamız. Abimiz şöyle bir 5-6 gibi gelir büyük bir ihtimalle. Ondan sonra saç kesimini size adım adım göstereceğim inşallah. Biz de merak ediyoruz. Biraz saçlarını bunalttığını düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyoruz. Biraz böyle bazıları bazen kızlara benzetiyor. Kesince herhalde sanırım tam olarak erkeklere benzeyecektir.
Anneannesi al uykusu geldi.
Evet arkadaşlar, Asaf'ın saçlarını kesiyoruz. Size son kez şöyle saçlı halini de göstereyim.
Bak oğlum anneye. Anneye bak.
Büyükçe. Asaf.
Anneye bak.
Şimdi abi dikkatini çekti, ona bakıyor.
Yani bunu bağlayacağım da üsttekini de çıkarsam
Ayşe. Ayşe.
Bence çıkar anne.
belki onu da çıkar.
Baş.
Aşı yeri mi?
Hadi Serhat. He, aşı yere Serhat bunu.
Bizde aşağıda vuruyor. Bunu niye bu kadar yukarı?
<laughs> Şu an ne olacağından bir haber. <laughs>
Baba. Gidi gidi.
Kalına bindim. 5 lira buldum.
Ha?
Çarşıya gittim.
Annesi nasıl olacak?
Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Ding dang dong. Baş parmağım, baş parmağım. Neredesin?
Dur. Durun.
Buradayım. Ding dang dong.
<laughs> Çok tatlı oluyor ya.
Buldum. Çarşıya gittim. Çarşı yok.
Ayşe Ayşe.
<laughs>
Herkes adam gitti. Ha ha. Yeter, yeter. Tamam oğlum, tamam.
Evet arkadaşlar, Asaf tıraşını oldu. Banyosunu yaptırdık. Biraz şöyle geçeyim, ışık vuruyor çünkü. Şöyle döndürürsem daha iyi olacak. Saç rengi ortaya çıktı galiba. <laughs> Saatler olsun. Sıhhatler olsun. Sağlık olsun. Olsun mu? Olsun mu Asaf? Olsun. Olsun. Kamerayı başlattığıma göre sana bir şey göstereceğimdir.
Aa, sen video çekiyorsun. Bir şey videosu çekiyorsun. Ana! Ay bakın eniştem olmuş. Anneciğim.
Yan çevre.
Ölürüm ya. Kuzuma bak kuzuma. Çok yakışıklı olmuş. Çok tatlı olmuş.
<laughs> Ne?
Vallahi benziyor. İyice sana benziyor.
<laughs> Ver ben tutayım sana.
Ay bir tatlı paşam tatlı paşam. Çok tatlı olmuş benim teyzem ya. Çok yakışıklı olmuş. Bebek tatlılığı.
Evet arkadaşlar, şimdi Asaf'ın ilk ek gıda tecrübesi için 1 litrelik sütü tencereme aldım. Yoğurt mayalayacağım. Neredeyse bir sene sonra yoğurt mayalıyorum. Mayayı da teyzemden almıştım 2 gün önce. Şimdi bunu dolaptan çıkardım. Biraz ılısın, sütüm de kaynasın, mayalayacağım. Ve birkaç dakika sonra siz de Asaf'ın ek gıda başlangıcını görmüş olacaksınız. Şimdi elimde şöyle bir boş kavanoz var. Sığanı buraya koyacağım. Aslında küçük mini kavanozlarım olsa azar azar yaparım. Sürekli bir tanesini açmış olmam. Ama bakalım biriktikçe yapmaya çalışacağım. Şimdilik buna koyacağım. Geri kalanı artık nereye sığarsa oraya eklerim. Evet arkadaşlar, toplamda 1 litrelik sütüm şu kaplarıma yetti. <laughs> Hepsi birbirinden farklı. Bu normal kapak. Bu vakumlu kapak. Buna da kendim bir şekilde o silikon kapaklardan tutturacağım. Merak etmeyin, yoğurtla temas etmeyecek. Şimdi biraz ılımasını bekliyorum. Sonra şurada yaptığım biraz içine sıcak sütten de ekledim. Ekleyeceğim ve inşallah güzelce mayalanır.
Evet arkadaşlar, şu ortadaki kap geniş olduğu için ve alçak olduğu için mesela bu ılımış kıvama gelmiş. Şöyle 3 tatlı kaşığı eklesem yeter. Bunu hemen mayalayacağım. Şöyle güzelce karıştıralım. Sofra beziyle güzelce kapatacağım. Aynı işlemi soldaki ve sağdakine de yapacağım. Şimdi size hızlı oluyormuş gibi geliyor ama ben bekliyorum arkadaşlar. Oraları kesiyorum. Bu bardaktaki süt de tamam. Kübra yapacak başka kap mı bulamadın diyebilirsiniz. Vallahi arkadaşlar annemlerden geldim. Asaf'ı uyuttum. Sütü kaynattım. Direkt giriştim. Şimdi eşim evde değil. Acele ediyorum Asaf uyanırsa ona yetişebileyim diye. Karıştıralım. Az öncekini şöyle bezin üzerine koydum. Bunları da aynısını yapacağım. Tekrar göstermeme gerek yok. Artık ya yoğurtlar tamamlandığında ya da Asaf'a yoğurt yedirirken tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bir araya girdim. Bir sonraki gün, yani yoğurdu yaptığım gecenin gündüzü, artık sabahını yarına geçtik. Ne kadar uzattım. Şimdi bakın şurada şöyle çantamı hazırlıyordum. Mayaladığım yoğurt, hatta ben sizin kıvamını da göstereyim. İbibi.
Günaydın. Günaydın. Çık çık çık.
Asaf'ı zaten görmüştünüz tıraşlı halini. Bu da sonraki günden hali.
Babanın da tıraş hali. Aynı baksana.
<laughs> Evet, ikisi aynı anda oldular.
<laughs>
Böyle babaya daha çok benzedi. Bence babasına benziyor. Ben hala aynı fikirdeyim. Şimdi size hemen yoğurdu göstereyim. Bakın şöyle açtım. Gayet taş gibi gözüküyor. Tam şimdi korkuyorum, eğemiyorum. Şimdi sosyal medyadakiler gibi şov yapmayayım. Evet, kapatıyorum. Bunu böylece anneme götüreceğim. Ve orada yedireceğiz bakalım. Sonra olmadı belki buraya getirebilirim. Bakacağız duruma göre. Çünkü kayınvalidemler büyük bir ihtimalle hafta içi bize gelecek. Kayınvalidemin tepkisini de size göstereceğim. Hemen hazırlanalım ve çıkalım. Arkadaşlar biz yola çıktık. Bakın Asaf'ı şöyle battaniyeye sardık. Artık saçlarını da kesildiği için çabuk üşüyebilir. Bebek arabamız pek müsait değil. Şimdi size babamın tepkisini de çekeceğim. Çünkü babam dün görmedi. Babam yoktu. Gidelim bakalım. Karanlık gerçi annemlerin binası ama bakacağız. Evet, geldik.
Evet, Asaf'ın tıraşlı halinin tepkisi.
Nerede?
<laughs>
Hani nerede?
Dur geliyor, Erkan kapattı. <laughs> Tiloş'cum da burada.
Ben bu tarafı
Dı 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 dı.
Oo, <laughs> çok kısaltmışsınız ya.
Ya hayır, çok güzel oldu. <laughs>
Ya çok değişmiş o ama.
Evet. <laughs>
De. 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 Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aşağı.
Anne bir ağır olmuş var ya, ne anlatıyorsun?
Yüzüne ne yapmış yine? Çizmiş her tarafını.
Evet.
Çizmiş her tarafını.
Şimdi keseceğim tırnaklarını.
10 kilo.
Çizmiş her tarafını. Sen diskopçu mu oldun? <laughs> Diskopçu.
Tuşuna bakın.
Ne kadar pis ya.
Turşun olmuş ya. Turşun olmuş ya.
Yüzüne ne yapmış zaten bu?
Evet arkadaşlar, babam içeride Asaf'la hasret giderirken şu yaptığım yoğurdu biraz kaseye koyalım ki soğusun. Kıvamında görmüş olur.
Güzel de olmuş ha.
Tamam, yeter herhalde bu kadar.
Ha, yeter.
Bunu yemez zaten dedim, bitiremez bunu.
Hı.
Daha ilk çünkü arkadaşlar, daha önce hiçbir şey vermedim. Sizinle paylaşmak istedim. Çünkü ben merak ediyorum hep bebeklerin ilk böyle yemekleri olan tepkilerini. Dedim, belki sizin de aranızda merak edenler vardır. Şimdi şunu dolaba koyayım, bu biraz dışarıda ısınsın. Bu arada arkadaşlar annemi de kahvaltıda yakaladık. Demiştim zaten anneme kahvaltıya gideceğiz diye. Şöyle mantarlı yumurta yapmış. Ben çok severim. Mantarın her halini severim. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Asaf'ın ilk yoğurt deneyimini sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar yemek vakti geldi çattı. Bakalım Asaf'ın şu an karnı biraz tok, yer mi yemez mi bilmiyorum ama bakın ne kadar meraklı, görüyor musunuz? Şimdi şöyle yakınlaştır, ne kadar verdiğimi de göstereyim. Bu kadar koyduğuma bakmayın. Bitirecek diye koymadık bunu. Bakın şöyle kaşığı bandırdım.
Acıdı çocuklara. Melek gibi kadını buldum ben. Bakma anneciğim sen ona. Boş ver. Alıştık artık ona. O da öyle bir tip işte. Ne yapacaksın? Kıskandı o seni şimdi biraz ondan öyle yapıyor. Böyle bir tersi. Evet. Ama ben seninle gurur duydum. Sen benim canımsın.
Evet arkadaşlar, şu an öğürme falan olmadı.
Canımsın sen benim.
Bazı bebeklerde olabiliyor böyle şeyler ama o da normal olurdu yani olsaydı da. Şu an gayet sanki istiyormuş gibi geldi.
Ben bir kantine iniyorum, gelsene. Konuşalım.
Biraz da ellemek de istiyor tabii. Aa, ağzını açıp bildiğin yiyor. <laughs> Maşallah diyelim bu arada. Aa, güzel mi? Karnı tok olması lazım.
Ne görüyor kardeşim?
Tamam. Bırak, bırak vereyim, bırak. Bırak dur vereceğim.
Herkes senin komasına girmiş gibi takılıyor. Ayrıca bu katil kadın nasıl
Aa, çok sevdim maşallah. Biraz tabii yoğurt bu. Tatlı bir şey değil arkadaşlar. Ekşiyebiliyor ağzı. <laughs> Ay, dur dur ağzını silelim anneciğim dur. Mama önlüğü falan arkadaşlar benim evimde. <laughs> Dur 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 tamam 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 tamam.
Bunu peçete getir.
Hayır hayır hayır. Elini çok arkadaşlar böyle çekmek istemiyorum. Üstü kirlenirse de kirlensin. Bildiğiniz emerek yoğurdu yiyor içinden, kaşığın içinden. Kaşığı da yiyecek. Keşke yanıma bir sehpa alsaydı şu yoğurt. Çok çok koydum ha. Biraz kendi de merak ediyor, tutmak istiyor. Ay çok yedi. Çok yedi. <laughs> Kusabilir bunu.
Ha yeter ama.
<laughs> Ay ama kendi istiyor.
Onu da ver. <laughs> Ama yarısını yememiş ha.
Zaten bir kaşık diyordu doktor.
Yok yani sen iki kaşık koydun. Şu an yani çoğu duruyor. Ver biraz daha istersen.
Arkadaşlar videonun başında söylemişimdir ama Asaf şu an tam 6 aylık. Hani biraz böyle erken vereyim falan demedim. Hiçbir şey tattırmadım. Sadece havucu eline veriyorduk dişlerini kaşısın diye. Ya erken vermek biraz sıkıntılı olabiliyor. Tabii yoğurda pozitif yaklaştı ama havuca mesela bundan sonraki besini havuç olacak. Bakın bitti, hala yemeye çalışıyor. Evet, başarıyla sonuçlanmıştır. Rabbim bütün bebeklere iştah versin, şifa versin. Maşallah diyelim, nazar değmesin. <laughs> Dedemiz ilk defa görecek Asaf'ı.
Oğlum.
Baba videoyu çekiyorum. Bakalım değişikliği fark edecek misin?
Oğlum. Al oğlum. Aklı oğlum benim. Tatlı oğlum benim. Adam olmuş bu saçları kestirmiş benim oğlum benim.
<laughs>
Al oğlum. Sen saçları kestin mi oğlum? Aha kestirdin mi saçları? Al oğlum. Saçları kestirdin mi oğlum sen? Ha?
Oğlum. Akçı oğlum benim. Of. Kestirdi mi saçlarını oğlum?
<laughs>
Bak kesmeyi de buğra dedemin bak. Anam. Oğlum. Akçı oğlum benim. Sen ne biçim olmuşsun be? Ne biçim olmuşsun sen oğlum?
Değişmiş mi baba?
Ha?
Değişmiş mi?
Ha?
<laughs>
Değişmiş ya. Oğlum. Akçı oğlum benim. Tatlı oğlum benim.
Babam gelmiş.
Evet geldi baba.
Mutlu.
Aferin ana. Bir şey hele. Bir şey.
Anne sen bu kadar poşetle gitmedin. Nasıl bu kadar poşetle geri döndün?
Ah kızım dolu dolu.
<laughs>
Dolu. Ha bak benim resim çekeyim. Kılı bir kayına gidin.
Gel bakalım.
Elleme.
Oğlum. Oğlum. Ay, başları kesilmiş benim oğlumun.
Evet.
Ay benim oğlum. Oğlum gözüm sulandı. Oğlum. Akçı oğlum. Akçı oğlum. Geldim ben yine. Geldim ben yine. Gel, gel. Oo, oo, şekerim.
Alabilecek misin anne? Alabilecek misin? Yavaş.
Anne yorulmuş bir de hemen geldi aldı ama.
Ha.
Oğlum. Maşallah, maşallah. Maşallah. Kim kırdı başını oğlum? Oğlum.
Yakışmış mı anne?
Çok yakışmış, çok. Çok yakışmış.
Değişik olmuş değil mi biraz?
Hii, kucaklayacak. Oğlum. He, he.
Oğlum ham dede.
Oğlum.
Ham dede lan.
Akçıoğlum me, me, me. He, he.
Oğlum.
Oğlum. Oğlum. Asap. Asap. Buna baksana.
Uykusu var, uykusu var.
Aha, gidiyor
Asap.
Çok uykusu var.
başı.
Oğlum.
Çok uykusu var bu.
Bir kokayım mı? Nereden kokayım?
Ya.
Nerede? Kulağında. Kulağında. He, maşallah. Ne güzel yakışmış. Çok güzel yakışmış. Babasına benzemiş.
Ver anne, alayım sonra yine seversin. Dinlensen. Tamam. Tamam, dinle anne, dinle.
Tamam.
<laughs> Tamam, geldi.
Tamam. Tamam.
Benziyor bana.
Sana benziyor.
Bak bakayım kim hoş.
<laughs> Benziyor benziyor.
Oğlum.
Bak oğlum dede.
Oğlum. Geldik biz yine. Geldik oğlum geldik. Kadın kesti mi? Saçları kesmişler. Bir kesmemişler. Ay yavrum. Nasıl unutmadım ben bilmem.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abla, hoş geldiniz. Gelin bakalım.
Kim o gelen?
Gelsene.
Selamünaleyküm. Ana, ne yaptınız?
<laughs>
<laughs>
Hele bunun tipine ya. Ne oldu sana alacığım? Ana asker olmuş, subay olmuş.
Bana benzemiş mi abla?
<laughs> Subay olmuşsun ya. Oh.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun artık sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Yavaş yavaş sahalara iniyorum diyeyim. İnşallah bir aksilik olmazsa. Günlük rutinlerimi çekmeye çalışacağım. Çünkü Asaf'la evin içindeyim. Ekstra böyle bir şey yapmıyorum. Monoton bir hayat yani şu anda. Yaptığım işler de kısıtlı oluyor. Evet, umarım keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Çarşamba günü inşallah bir aksilik olmazsa kayınvalidemin de içinde bulunduğu bir video gelecektir. Şimdilik burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.